Özal, Demirel ve Sezer. Abdullah Gül'e gelince 367 diye bir şeyi yargıçlar ortaya attılar. Sabih Kanadoğlu onlar attılar ortaya.
Siz ona ucube diyorsunuz.
Yani Anayasa Mahkemesi de tuttu bunu kabul etti. Yahu kardeşim bakın. Duruşunuzda bir şey olsun. Bu millet mesela askeri darbeleri algılayabiliyor. Abdullah Gül'ü istemiyor musunuz? Daha doğrusu başı örtülü bir insanın oraya çıkmasını istemiyor musunuz? Ya başka yöntem vardı. İhtilal yapsaydınız bundan daha iyi olurdu. Bu 367 rezaletini yaşamamalıydınız. Bir tane fıkra gibi bir şeyle vaktimiz herhalde çok daraldı.
Evet. Çok daraldı hocam.
Şimdi yani Türkiye'nin haysiyet ve şerefiyle kimsenin oynamasına lüzum yok. Tam Haziran seçimleri öncesiydi 2007. Kıbrıs Amerikan Üniversitesi'ne bir konferansa gittim. Beni davet ettiler. Öğrenci Konseyi Başkanı ve Rektör Bey kısa bir konuşma yaptılar. Beni kürsüye çağırdılar konferansı vermek üzere. Ben ayağa kalktım, arkadan bir ses. Bir dakika dedi, durun. Hepimiz döndük, böyle iri yarı genç bir çocuk ayağa kalktı. Bu konferans legal midir dedi. Öyle deyince rektör bu sefer ayağa fırladı. Sen ne diyorsun dedi. Rektörlüğün konferansı dedi. Rektör hiç dinlemiyor. Hayır dedi, anlamam onu. Sayım istiyorum. 367 var mı içeride? Ya şimdi o salon ya bir kahkahalar, ıslıklar, rektör bey de ayakta başladı alkış çalmaya.
Yani şaka mı yapıyor bu arkadaşımız yoksa?
Ondan sonra çocuğum dedi böyle ayak oyunları dedi Kıbrıs'ta olmaz <laughs> dedi ondan sonra. Yani bakın ayıptır bu. Bu ahlaksızlıktır. Bu millete bunu yapamazsınız. Bu 1000 yıllık tarih felsefesi olan, devlet felsefesi olan, hukuk felsefesi olan bir millete siz sadece bu statükoyu devam ettireceksiniz diye yapmayın Allah aşkına. Duruşunuz yanlış da olsa dik olmalı. Ve insanlar demeli ki bunlar böyle düşünüyorlar ama bugün öyle, yarın böyle, o gün öyle, bugün öyle. Ben bunun ne kadar ya artık Arap ülkelerinde bu düzenler devam etmiyor kardeşim. Bu çağda artık bunların devam etmesi mümkün değil. Ben o nedenle Türkiye'nin geleceğini aydınlık görüyorum. Bir tek bu milletten istediğim yani yeni bir anayasa için güç vermeli.
Yeni ama gerçekten ideolojik şeylerden arındırılmış.
Olmamalı. Hukuk devleti, hukuk, evrensel hukuk kurallarının geçerli olduğu çoğulcu demokrasiye hizmet eden sivil bir anayasa.
Sivil anayasa. Evet.
Ve gariptir bakın, biz tarihimizde 4 tane anayasa yapmışız. Biri padişahlık dönemi diyelim de halk iyi anlasın. Padişahlık dönemindeki anayasayı siviller yaptı. Cumhuriyet dönemindeki anayasayı askerler yaptılar.
Hepsi askeri, evet.
Tuhaf yani.
Şimdi de bitti mi süremiz bilmiyorum ama o zaman bir cümleyle söylemiş olayım.
Bitti, evet.
Yani 2007'den sonra Mevcut hükümet anayasa yapmaya teşebbüs etti, geri adım attı. Son olarak TÜSİAD bir anayasa raporu açıklayayım dedi. 3 günde hani pişman ettiler neredeyse, geri adım attılar. Yok o bizim değil aslında, akademisyenlerin de biz karışmayız deyip kenara çekildiler.
3 maddeden dolayı.
3 maddeden dolayı. Dolayısıyla hani anayasa yapımı evet çok önemli ve inşallah olur diye umut ediyoruz. Fakat bir tarafta da işte böyle enteresan bir reaksiyon veya bir direnç var.
Bu Ergenekon medyasının artık o şeyleri çok kar etmeyecektir. Millet 2011 seçimlerinin anayasa seçimi olduğunu biliyor.
Evet.
Bunun farkında.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Bunun farkı.